Oo, Cem'in Jerry. Bebeğim seni son anda fark ettim ha. Tamam, ne diyorum ben? Arkadaş şimdi ne olacak? Hemen herkes ölecek bir anda. Ve ben gene one man, pardon bir, bir versus bir kalacağım. Çünkü oyun sürekli öyle oluyor. Yani şu son adam benim karşıma çıksa var ya efsane olacak da çıkmıyor abi ya. Evet şöyle abi gezintiye çıktık. Bakalım abi aşağı doğru. Kim var kim yok. Aha denizlerden bir keklik. Double headshot. Hadi bakayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar One Man Squad şeklinde farm atladık ve uçak tam üzerinden geçiyordu. Buranın kalabalık olacağını düşünüyorum. Ama kimseyi göremiyorum şu an. Yani bir ses de alamıyorum. İnşallah ses alırız yani arkadaşlar. Neyse kimse gelmediyse arkadaşlar biz de arabaya atlar direkt adam aramaya çıkarız. Şöyle bir bakalım, hemen seri şekilde lootumuzu yapalım. Arkadaşlar dün e, Call of Duty Mobile videosunu çektim normalde ben. on dört kill'lik bir win'im var. Bir de on bir kill'le win aldım. Ama kill'ler hoşuma gitmedi. Yani güzel bir kill sayısına ulaşamadım. O ses neydi lan? Benden mi geldi acaba? Yo. Aha bir şey iniyor. Lan! Oha! Oğlum bak çatıdan inin aşağı. İn çatıdan aşağı. Lan! Abi! Lan ne oluyor? Arkadaşlar bir buçuk x hassasiyetim çöp. Ya orada bir e, yerden bir buçuk x dürbün aldığını gördüm. Hatta lan oha. Oo, hadi bakayım. Hocam öl bir öl. Abi hafif makineli böyle işte. Lan! Abi adam kilimi çaldı. Oğlum seni var ya. Gel lan buraya. Lan. Lan ben buradayım. Sen kimle çatışıyorsun? Aa! Arkadaşlar adam <laughs> cinlerle çatışıyor. Hocam benim görmediğim varlıklarımı görüyorsun hocam. <laughs> Bu arada gençler yorumlara bir geçmiş olsunuzu alırım. Bu arada I C R bir buldum. Yeni bir silah. Ee, arkadaşlar yorumlara bir geçmiş olsun yazarsanız sevinirim. Çünkü kız kardeşim e, virüse yakalandı. Biz de artık karantinadayız. on dört gün boyunca yükseltme evdeyim. Aha ses aldım. Abi hocam pardon dur bir, bir sakin. Lan. Abi sakin mi? Ve I C R. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu silah gerçekten çok tatlı bir silah. Ee, M dörde baya benziyor. Hatta M dördün ikizi olabilir yani bilemiyorum. Şöyle abi bir e, arabamızı atlayalım biz. Loot'umuzu yaptık. Ya fazla loot yapmaya gerek yok. Bol bol zaten airdrop kovalayacağım. üç seviye yelekleri oradan alırız diye düşünüyorum. Şöyle abi arabaya atlayalım ve adam aramaya çıkacağım. Hocam şuradan sandıkları falan açtım. Airdrop'u da atacak şimdi. İnşallah atar. At oğlum, at oğlum, seri at. Şu araba dirilme uçağı arkadaşlar. O dirilme uçağı. Lan! Hocam.
Abi makinenin tüfekle adamın içinden geçtik resmen ha. <laughs> Adam var ya o mermileri nasıl ağzına ağzına aldı gördünüz değil mi? Güzel temiz abi. Böyle arabaları seviyorum ben. Ee, P U B G'de sadece ağır silah modunda olan bir araba arkadaşlar bunlar biliyorsunuz. Evet abi şöyle seri şekilde airdrop'a doğru bir yolculuğumuza başlayalım diyorum ben. Ve airdrop burada. Hocam zıpla bakayım şöyle uçalım bir. Göklerde kartal gibiydi. Lan o şarkı aklıma geldi bir anda. <laughs> Evet abi yüzelim şöyle hemen bir airdrop'a bakalım. Umu, İnşallah bir keskin nişanı falan çıkar arkadaşlar ya. Keskin nişanı burada kullanmayı çok seviyorum. Hadi hadi ben bismillah dedik, açıyoruz bir. Hadi be, adrenalin falan verdi. Şu D R H. Ver abi şunu. Dur abi dur. Ee, I C R'ı al, bırakmayalım. D R H'ı alalım öteki silah yerine. Bir dakika kontrole gitti. Tamam. Güzel abi güzel. Bu silahı bir deneyelim bakalım ya. Nasıl bir silah? Güzel bir şeye benziyor. Oğlum. <laughs> Arkadaşlar oyuna Ford Mustang gelmiş lan. Bu ne abi? Yani bu Ford Mustang değil mi arkadaşlar? Benim bir doğrultun abi. Beni bir yani yanlış biliyorsan düzeltin arkadaşlar. Ben bunun Ford Mustang olduğunu düşünüyorum yani. Abi adam yok ya. Her yere bakıyorum abi. Sağa sola bakıyorum adam yok. Çıldıracağım ya. Hocam burada vardır diye düşünüyorum be. Lan oğlum her yerde araba var lan. La P U B G'de bu kadar. Oha tanka bak. Geç patlamış mı? Evet patlamış. Oğlum bak be belediye bir çalışanlar bu yolu genişletin ha bak. Bu yolu gel. Aha adam ses aldım. Ayak adam sesi de ayak sesi aldım. Daha doğrusu gördüm arkadaşlar, ses almadım. Hocam selamun aleyküm. Bak teslim ol. Silahını bırak. Ellerini başının üstüne koy bak. Bak ölürsün yoksa. Oğlum neredesin lan? Kaçını katta? Ta. Grass Mango. Bebeğim cennet. Oo kanunsuz. Abi direkt yeni silah aldım. Drop'tan aldım silahı direkt bıraktım arkadaşlar. Kanunsuz iyidir. Kanunsuz da kanun tanımamaya devam arkadaşlar. Hadi bakayım. Evet bir uçağımız daha geliyor arkadaşlar. Airdrop uçağı. Ona da gideceğiz. Abi bugün herhalde bir airdrop rekoru kırarız herhalde ha. Ben ilk defa bu oyunda bu kadar çok airdrop'a gittiğimi hatırlıyorum. Ya dünkü videoda falan bir defa gittim herhalde. Çünkü geri... Lan adam var. Bak araba benim. Çalma. Hocam. Lan. Sen. I C R bir. Bu arada I C R bir arkadaşlar silahın adı. I C R bir yani. One bu arada İngilizce'de bir demek arkadaşlar. Bilmeyenler yorumlar. <laughs> Bilmeyenler yorumlara yazsın bilmiyorum diye. Hocam airdrop'un dumanı göründü. Buraya kadar kokusu geldi be. Oha Ford Mustang bu kadar uçar mısın be kardeşim sen be. Hemen abi bakalım. İnşallah bir keskin nişancı. Hadi be. Arkadaşlar Artrik elli var. Drop'tan çıkan. O silahı istiyorum ben ya. O silah çok burada var mı? Abi holo bulduk. Çok ya. Holo görüşümüz olsun. Şunları fazlalıkla bir atalım. Arkadaşlar çantada e, fazlalık görünce ben dayanamıyorum. Atıyorum direkt ya. Böyle gözüme çarpıyor yani. Benim çok rahatsız ediyor. Hocam arabayla dolaş. Aha lan. Adam. Hocam selamünaleyküm. Sonunda seni buldum.
Ve öldürdüm. Abi adam bulmak niye bu kadar zor ya? Bu arada arkadaşlar e, kalan sayısına dikkat edin diyecektim. Etmeyin. Bu arada şurada üç x gördüm. Onu aldım direkt. Aşağıdan da deli gibi silah sesleri geliyor. Bas abicim aşağı. Bas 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 bas. Bak öldürme. Öldürme oğlum bak. Oğlum geliyorum lan. Abi öldürdü ya. Zırzı zürafa mı? O ne oğlum? Evet hocam bir gösterin kendinizi. Direkt öleceksiniz zaten. Ha bu değil. Lan ben zırzı zürafa... <laughs> Zırzı zürafaya da isim olur ha. Bu ne nickler ya. Çıldıracağım anasını satayım. Abi dürbün yok mu ya? dört x altı x falan. Bu nedir abi ya? Bu nedir yo? Bu nedir yo? Evet arkadaşlar. Bir airdrop'a daha geldik. Yani artık ben airdrop kovalamaktan bıkmadım. Adamlar karşıma çıkmaktan bıktı anasını. Yani yeter. Aha artı yerli. Ver abi ver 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 ver. Oh be sonunda be. Arkadaşlar silahımı sonunda buldum lan. Lan araba ne yapıyorsun oğlum, çık şuradan. Bak sen Ford Mustang'sin, çıkarsın. Oğlum. Bir bakalım abi bu drop'a gelecek olan. Aha adam gördüm. Lan drop'a gelecek olan var mı derken. Hadi. <laughs> Arkadaşlar adama double headshot attım. Hemen şöyle arabamıza binelim gidelim abi seri şekilde. Oğlum dön lan şuradan. Ha, dönersin lan sen benimle. Hadi bakayım. Arabada vura vura canını azalttın anasını var ya. Ya şu Ford Mustang'i üreten adam bunu bu yollarda kullanacağını bilseydi vallahi araba bana satmazdı abi ya. Adam gördüm. Hocam selamünaleyküm, ben buradayım. Oğlum beş seviye gel. Aha bir daha var. Abi seni direkt bitiriyorum. Kill çaldırmaya tahammülüm yok. Daha hala var ya o aklım o ilk başta çaldırdım kill'de abi. Hocam kaçma, kobra takip mi yapıyoruz hocam? Lan bak gel oğlum buraya. Aha. <laughs> Arkadaşlar adam ölemedi, gördünüz mü? Evet. Lan şuradan bir set. Lan! Hocam güle güle. Oğlum bunlar oyunu Ruslar basmış lan. Abi vurdum herkes Rus anası satayım ya. Bunlar Rusça yazı değil mi abi? Ben bildiğim kadarıyla. Hocam bir ses daha aldım sanki ya. Allah Allah, enteresan. M dört var, D R H var, geç abi. Abi bir de R elli var. I C R bir var. Artık önümüzde kim durabilir lan? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Evet arkadaşlar son al yedi kişi ve on iki killimiz var. Hepsini alırsam on dokuz kill yapıyor. Abi gerçekten gördüm. Lan. Oha. Burada ses var. Oğlum bu kadar hızlı. He, bu bot herhalde arkadaşlar. Bot olabilir yani, bilmiyorum. Öyle bir yürüyüş saati. Aha iki kişi var. Ha. Lan oğlum öl lan. Güle güle. E bu bunun arkadaşı değil. Ne yapıyorsunuz lan arka arkaya giderek? Elim sende mi oynuyorsunuz oğlum? <laughs> Evet. Catal. Satal. O, o nasıl bir isim lan? Okuyamadım anasını. Adam doğru ismini de okuyamadım lan. Neyse. Son beş kişi arkadaşlar. Bütün killleri benim almam lazım ya. Ama zor. Şimdi arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz?
Ee, hemen. Oo, Cem'in Jerry. Bebeğim seni son anda fark ettim ha. Tamam, ne diyorum ben? Arkadaş şimdi ne olacak? Hemen herkes ölecek bir anda. Ve ben gene one man, pardon bir, bir versus bir kalacağım. Çünkü oyun sürekli öyle oluyor. Ya şu son anda benim karşıma çıksa var ya efsane olacak da çıkmıyor abi ya. Evet şöyle abi gezintiye çıktık. Bakalım abi aşağı doğru. Kim var kim yok. Aha Deniz'den bir keklik. Double headshot. Hadi bakayım. Evet abi bir versus bir kalmadı Allah'tan var ya. İyi var, iki kişi var. Aha ses aldım. Gel oğlum. Bana gel. <laughs> Güle güle bebeğim. Love'ye benden selam söyle. Hadi bakayım. Kanunsuz varmış adamda. Ha. Kanun tanımayan bir beyefendi. Ve Fennek'i varmış. Fennek'e gerek yok abi. Hani pompalı tüfek galiba. Arkadaşlar farklı bir şey deneyeceğim ya son adama. Şöyle uçarak vurmayı düşüneceğim de. Nerede acaba adam? Aha duydum. Gel oğlum. Uçak lan. <laughs> Lan dur. Hocam sakın lan. Metin Bey. Metin ben. M T N ben. <laughs> Abi oyun çok güzeldi arkadaşlar. Çok eğlendim ve çok zevk aldım. Killimiz de güzel abi. on sekiz kill. Bir kill çaldırdı arkadaşlar biliyorsunuz. Onu da keşke alsaydım. Ee, bu arada e, benim izlediğim rotasyonları görüyorsunuz arkadaşlar. Nereden nereye gitmişim, ne yapmışım falan diye. Bunu zaten her maç sonunda size gösteriyor. Evet bak bak şu sağda hemen gösteriyor, görüyor musunuz? Oy arkadaşlar oyun çok güzeldi. Ee, sizlere böyle videonun devamı için arkadaşlar, Call of Duty Mobile videosunun devamları için, devamları ne lan? Call of Duty Mobile videosunun devamı için arkadaşlar videoyu like atmayı ve beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı arkadaşlar unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada evet on sekiz kill almışız. Güzel. Temiz oyun abi. Temiz, clear. Pırıl pırıl bir oyun arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.